Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine bir İdentity V şey o İdentity V videosuyla karşınızdayız. Bu videoda sizinle beraber İdentity V'de Hunter mekanikleri göreceğiz. Survivor mekaniklerini bir önceki videomda görmüştünüz. Şimdi Hunter mekanikleri göreceğiz. Bu İdentity V'nin özelliği olarak Hunter'da olarak oynayabiliyorsunuz İdentity V'de. Evet, işte başlıyoruz. Evet, şimdi Hunter'ların Survivor'ları yok etmesi gerekiyor. Cipher Machine'ler, yani Hunter'ların kodlamaya çalıştıkları şeyler Hunter'da mavi olarak gözüküyor. Böyle şey olduğunda bir Survivor onu kodlarken yanlış yapmış demektir. Ve yanlış yaptığında ise Hunter'ların Survivor'ların yerini, yani Survivor'ın yerini görebiliyor. Yani eğer bu oyunu oynuyorsanız çok fazla Cipher Machine'de coding'de hata yapmayın. Çünkü Hunter sizin yanınıza gelebilir. Ondan evet. Survivor'ları yakalıyoruz bu şekilde ve onları zamanlara bağlıyoruz. Görüyorsunuz. Sonra şurada Rocket Chair denen bir şey var. Ona bağladığımızda bir süre bekledikten sonra o Survivor elenmiş oluyor. Biz normal oyunda dört tanesini yok etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, Hunter mekaniklerini öğrenmiş oldunuz. Bu tür videoların devamını bekliyorsanız bize videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek